Kaydı kapatınca. Merhaba arkadaşlar, YouTube hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ee, arkadaşlar bugün yani eğri kemikten konuşamıyorum ki, neyse. Ee, Samara Morgan'ın evini bastık, konum attı. Bu videonun bugün bu videoyu izleyeceğiz. Gerçekten çok korkunç bir video. O zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar geldik. Samara'nın bize atmış olduğu konuma geldik.
Abi bence inme buradan
Yeah.
Bir dakika dur.
göster.
Oradaki bir şey görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Amına koyayım.
Oğlum o ne lan? O ne? Tek tek tek.
Bas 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 bas. Oğlum bas bas bas.
Abi bas abi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, hatta Furkan'la birlikte Samara ile buluşmaya gidiyoruz arkadaşlar bugünkü videomda.
Hayır ya ya.
Hadi bak.
Sizden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Neden diye sorarsanız çünkü Samara daha yeni Furkan'a WhatsApp'tan konum attı arkadaşlar.
Otomatik ya.
Ve ben de direkt Furkan'ı aldım. Gördüğünüz gibi yola koyulduk, gidiyoruz, arabanın içindeyiz şu an.
Ben
Furkan, bu videoyu kaç like bekliyoruz kanka?
üç bin beş yüz.
Bu videoyu sizden üç bin beş yüz like bekliyoruz arkadaşlar. Yoruma herkes Samara yazıyor. Bu arada Furkan Yiğit'in kanalında i butonuna koydum. Bak i butonundan hemen bir buton çıktı bak aga. Furkan Yiğit Zula videoları çekiyor. P U B G Mobile videoları çekiyor. Herkes gidip Furkan'a bir abone olsunlar.
Oha P U B G Mobile nerede?
Furkan'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi kartla onun kanalını bulabilirsiniz. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım Samara ile buluşmaya gidiyoruz şu an. Yoldayız. Yolda zaten size çevir göstereceğim. Akşam kanka gecenin kaçı, on bir oldu mu?
Kanka on iki buçuk falan şu. Ne on bir oğlum?
on, on, on iki buçuğa gelmiş hatta saat.
on iki buçuk.
Ya on iki buçukta Samara ile buluşmaya gidiyoruz. Daha yeni Furkan'a bir konum attı. Yabancı bir numaradan Furkan'a bir konum geldi.
Artı dokuz yüz müydü neydi? Art, yok yok artı yüz elli birli bir numara.
Artı yüz elli bir nerenin lan? Nerenin? Başka bir ülkenin, başka bir ülkenin numarası.
Bilmiyorum ki. Kanka ben India diye biliyorum.
India'nın büyük ihtimal numarasından biri olabilir. Siz de bir araştırın bakın derim. Kanala abone değilseniz arkadaşlar aşağı taraftan kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Daha çok bu şekilde korku ve gizem videoları için tabii ki de like atmayı unutmuyoruz. Like'larınız çok önemli. Ee, bu aralar kanalımızın aktifliği ve like sayıları aşırı düştü. O yüzden like atmayı unutmayın. Yola çıktık bakalım. Aşağı, arabanın arkasında eşyalar var. Şöyle göstereceğim zaten size birazdan. Arabanın arkasında eşyalar var. Eşyaları da zaten topladık. Furkan'ı da aldık ama bugünkü videomda Burak gelmedi. Burak korktu arkadaşlar baya. Burak o yüzden arkada yok. Şöyle göstermek istiyorum. Arkada kimse yok. Şöyle göstereyim.
İkimiz gidiyoruz da ben de korkuyorum. Bakalım.
Sadece ikimiz gidiyoruz ama biz de korkuyoruz. Çünkü Samara çok sıkıntılı bir karakter. Yani Samara'ya gidin böyle bu videoyu izledikten sonra bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra Samara'ya gidip bir bakın neymiş diye. Çok sıkıntılı bir karakter. Videoyu sonuna kadar izliyoruz. Başımıza nasıl olaylar geldiğini hep birlikte görmek istiyoruz. Bu arada gözümüzden kaçan bir yerler varsa da onları da yorumlara yazıyorsunuz tabii ki de. Bakalım yoldayız. Furkan bir yarım saate gideriz gibime geliyor benim.
Kanka yirmi beş dakikaya falan. yirmi yirmi beş dakika.
Yani aynen konum açtık arkadaşlar. Konumdan açtık. Konuma bakarak doğru gidiyoruz. Yani bize neden böyle bir konum attı hiçbir şekilde bir fikrim yok. Bakalım olaylar e, yakın zamanda gelişecek. Ben de zaten bunun hepsini
Yalnız evi, evi Antalya'nın dışında.
Tabii şu an Antalya'nın dışında, dışındayız zaten.
Antalya'nın dışına gidiyoruz.
Şimdi e, yollara doğru gidiyoruz. Şu an Beşik'te durduk böyle. Furkan'la arabayı sürüyor. Furkan'ın kanalına da benim gibi abone olmayı unutmuyoruz.
C C.
Vallahi bakalım. Furkan kanka bu Samara'yı gördüğümüzde ne yapacağız?
Sana bir şey diyeyim mi? Sana.
Furkan kanka sen bu Samara'yı gördüğün zaman ne yapacaksın buna?
Abi arkadaki aletleri aldım ben elimle bir şey yapamayacağım için.
Arkada aletler var şu bagajda.
Arkadaki aletlerle vuracağız, öldüreceğiz abi gerekirse. Bir şey yaparsa biz düzgünce buluşmaya gitmiyoruz mu?
Aynen.
Biz düzgünce buluşmaya gidiyoruz. Eğer ki bir şey yaparsa vurur öldürürüz abi.
Yani bize konum attı. Biz attığı konuma doğru gidiyoruz. Bakalım yani ne olacak? Eğer biz orada saldırırsa zaten biz de arkadaşlar saldırmak zorunda kalacağız. Ar- arabanın arkasında şu bagajda eşyalarımız var. Topladık geldik Haydar'la falan böyle basacağız onu, onu. Yani eğer bu video güzel bir like sesi gelirse Samara'nın evine gideceğiz değil mi Furkan?
Evine gideceğiz. Daha iş, e, konum atacağız. Kendi evimize bir buyursun. Her şeyi yapacağız abi.
Aynen. Yani bu video sizin like'larınıza bağlı. Like atarsanız ben Samara'nın evine bile giderim. Yol şu şekilde göstermek istiyorum size yolu. Ee, bayağı bir sıkıntılı. Bakın şurada cami var hatta.
Şu an gittiğimiz yer mekanı, evi değil.
Değil mi?
Şu an gittiğimiz yer mekanı arkadaşlar, evi değil. Şimdi evine de gideceğiz. O yüzden like atın. Bak kesinlikle like atın. Bir şey kaybetmiyorsunuz. Like at gidelim abi. Sizin like'ınız bizi oraya götürür.
Furkan bir de düşünsene oğlum adamları toplamış. Samara bizi bekliyor. Oğlum bizi orada bir döverlerse var ya biz kalkamayız lan.
Abi. Abi bittik bilmiyorum.
Yani sizden tek ricam var şu videoyu sonuna kadar izlemeniz ki başımıza neler geldiğini bir görün arkadaşlar. Hadi bakalım buradayız. Ben kaydı tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Şöyle size göstermek istiyorum.
Çok karanlık.
Şşş, birader dur gitme istersen. Furkan gitme. Oğlum bu ne lan? Nereye geldik oğlum biz? Furkan dikkatli ol oğlum. Ben korkuyorum ha.
Oğlum bu ne? Nereye geldik lan?
Lan bu nereye konum attı?
Abi.
Furkan o ses neydi?
Oğlum o ne lan? Aga bu ne?
Arkadaşlar biz nereye geldik böyle ya?
Abi Züleyfa var.
Oğlum Furkan.
Abi ne yapacağız?
Dur bir camı açacağım dur. Ananı sikeyim kaydı.
Onur dönelim mi?
Arkadaşlar.
Onur dönelim mi?
Şöyle bir yere geldik.
Oğlum bittik biz.
Ya oğlum biz nereye geldik? Bura Furkan.
Oğlum bitti. Abi.
Furkan bura nereye?
Bilmiyorum ki.
Oğlum bize... Arkadaşlar bize konum attığı yere geldik şu an. Size de şöyle göstermek istiyorum.
Yolları niye bu kadar kötü ya?
Oğlum gidemeyeceğiz Furkan bence daha fazla. Dur ya.
Abi dönelim mi?
Oğlum bilmiyorum.
Arkadaşlar. Şöyle bir yere geldik. Allah'ım sen yardım et. Of. Lan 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 lan.
Onur gece gece bir şey vardır. Dönek mi?
Dön dön.
Dönek başka yere. Bir şey bir şey olur gece gece başka.
Kapıları kilitledin mi Furkan?
Kilitledim abi, kilitledim bunu lan. Oğlum bir.
Arkadaşlar.
Ekber.
Ya bu ne bu ne? Ormana geldik.
Abi yolumuzu bulamayacağız tekrar.
Dön oğlum dön, yanlış yere geldik sanırım ya.
Abi ne oluyor?
Lan.
Aa, aa,
Lan farlar, farlar aç kapat. Abi. Lan farlar gidip geliyor. Lan. Furkan dikkatli ol.
abi.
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 Lan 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 lan.
Lan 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 ne oluyor?
Lan.
Abi gitti farlar.
Oğlum.
Bir sürü akü bitiyor burada.
Kanka geldik mi?
Geldik geldik bro.
Arkadaşlar geldik. Samara'nın bize atmış olduğu konuma geldik.
Abi bence inme buradan göster.
Bir dakika dur.
İnecek mi? Ne cesaret ama.
Sen.
Buna siktir.
Samara'nın bize atmış olduğu konuma geldik. Abi Samara nerede? Furkan.
Abi Samara büyük ihtimal bu. Ormanın içinde.
Ananı satayım, bir ışık geliyor. Samara mı o?
Harbi mi?
Lan şurada ışık geliyor. Furkan bir ışık geliyor lan.
O, o ne?
Oğlum o ne? Onur o ne Onur?
Onu sikeyim.
Oğlum oradaki ışığı görüyoruz mu arkadaşlar?
Oğlum o ne lan? O ne? Gitti gitti gitti.
Bas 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 bas. Oğlum bas bas bas.
Abi bas abi bas bas.
Samara bu aga, Samara.
Samara sen.
Işığa bak, daha çok yaklaşıyoruz.
Aa sen
Abi yolları da çok kötü ya.
Oğlum ah lan.
Hayır. Aa!
Lan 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 ah.
Ya olamaz ya. Yeter ya. Arkadaşlar ne oldu orada ya? Hoşçakalın baba. Lan Samara gelmiş.